Ülkenin kaos gibi gündeminden kaçayım ve biraz daha Twitch'tir, Kick'tir dramalarıyla ilgileneyim diyorsan doğru adrestesin. Bugün çok enerjik bir güne uyandım ve enteresan haberlerle güne merhaba dedik ve şimdi ise günlük drama dozumuzu almanın çok uygun bir vakti olduğunu düşündüm. Öncelikle dün bahsettiğim, yani dün yüklediğim videoda Jahrein ve Pintipanda dramasında ufak tefek gelişmeler var. Bunlarla başlamak istiyorum.
Yani şahıslara çok bir şey demeyeyim diyorum ama yani harbiden insanın sınırlarını zorluyorlar. Bu gitmiş karısına birileri salak kadın falan filan demiş. Onların S S'lerini almışlar. Bunları Jahrein söylemiştir diye bana dava açmışlar arkadaşlar. Ben içerideyim. Segbis'le bağlanıp bu davaya katıldım. İçeri girmiş adamın ya biraz insanda utanma olur ya. Oğlum insanda biraz utanma olur. İnsanda birazcık namus olur. Bir de e, ben içerideyken işte kimilerine annen, annen cancur olsun falan filan yazdım. Bazı cevapları gösterip sanki ben durduk yere insanlara hakaret ediyormuşum gibi üzerime bir algı operasyonu yürüttü bu insan. E, bu tip şeyleri kimlere neden söylediğimi merak ediyorsanız bir sonraki story'de bir örneğini bırakıp e, bu şahsın nasıl bir insan olduğunu bütün kanıtlarıyla özetleyen bir arkadaş olmuş. Onun bir yazısını bırakacağım. Annen cancur olsun dediğim arkadaş benim canımdan çok sevdiğim Alfred'imi benim sakatladığımı söyleyerek bana iftira atmış. Benim e, günde dört kere kakasını çişini ellerimle yaptırdığım hayvanımı kendimin sakatladığımı söyleyerek annemlerin köpeğine saldırmış bir it oğlu ittir.
Jahrein bu konuşmaların üzerine bir de şöyle bir ek video ekleyerek istediği takdirde Pintipanda'nın elindeki sponsorları aldırabileceğini ima etti.
Yani bu herifin karın ağrısı zaten iki bin on altı iki bin on yediden beri sürmekte. Hayatı beni kıskanmakla geçmiş olan başarısızlıklarla dolan washed up bir leş YouTuber artı e, çekemediğini zaten yıllar önce benim çocuklara söylemiş, utanmadan söylemiş, hatta abinize de iletin demiş bir hıyar. Hala ardının acısı geçmiyor. Erzurum'la başlayan kopuşumuzun geldiği nokta burası. Ama ben ona hiçbir zaman namussuzluk yapmadım. Sadece doğruları konuştum. Asansörden sevgiler.
Ancak bu <laughs> gerçekten çok, nasıl desem bilemedim ama Ahmet'i ne kadar sevsem de, yani Jahrein'i ne kadar sevsem de bu hareketin çok çok saçma olduğunu düşünüyorum ve söylememiş olmasını dilerdim açıkçası. Normal olarak da Pintipanda buna tepki olarak şöyle bir video paylaştı.
Beyler, bu pazar akşamında birkaç dakikanızı alacağım izninizle. Çünkü hani sabahtan beri koşturuyorum, videolar, iş güç. Ulan iki mola verelim dedik. Çay kahve içeceğiz. Jahrein şöyle dedi. Mention story, mention story. Adam gece story atıyor. Sabah kalkıyor panda, panda diye oyunu.
Ya bildiğin ya bana aşık ya toksik eski sevgili. İçeride bana dava açtı demiş. Yalan söylüyor. Dava falan açmadım. Kendisi bana dava açtı. Story'de de paylaştım. Hani güya düşünce özgürlüğü diyen adam A M K ve siktir git lafı için bana dava açtı ve ifade vermek zorunda kaldım. Ses etmedim adam içeride hani mağdur zor durumdadır diye. Çıktığı gibi sallamaya başlamış. Varsa açtım bir dava göster kardeşim, benim gibi çıkar göster. Bu bir. Yok iki bin on beş on altıdan beri kıskanıyor da benim yerimde olmak istiyor da şöyle de böyle. Kardeşim Ahmet, seni kimse kıskanmıyor. Şu ülkede hiçbir yayıncı senin yerinde olmak istemiyor. Emin ol. İstiyorsan git sor cidden. Güvendiğin adamlara de ki ya beni kıskanıyor musunuz? Benim yerimde olmak ister misiniz diye sor. Kimse sana evet demeyecek. Kimse seni kıskanmıyor. Kimse senin yerinde olmak istemiyor. Ayrıca yok evlatlarıma söylemiş de şöyle dedikodumu yapmış da bir, ben o çocuklarla kahvaltı yaptım. Eskişehir'de gayet abiler olup güzel de kahvaltı yaptık. İki, evlatlarım dediğim çocuklara yaptığını kendi takipçilerim bile biliyor. Hani burada mazluma yatacağım diye geçmişi kendince rewrite edip silemezsin. Ne halt ettiğini sen de biliyorsun, o çocuklar da biliyor, ben de biliyorum. Onu bir geç. Yok ahirete kadar düşmanım da böyle de o benim lafım bir kere. Ne ölüme ne dirime denir ona. Kaldı ki benim seninle olan kavgamın, sen kafanda ne kuruyorsun bilmiyorum. Erzurum'la cartla curtla ilgisi yok. Sen benim anneme küfrettin. Sen benim özelimi, ailemi karıştırdın. Ağzına sakız ettin. Seyircilerini, izleyicilerini saldırttın. Bana, o dönem Merve'ye, annemin, ailemin zor zamanlar geçirmesine sebep oldu senin bu izleyici kitlen. Anlatabildim mi? Bunu başka yayıncılar affedebilir, görmezden gelebilir. Ya işte Ahmet de böyledir falan deyip geçebilir. Senin altında ezilebilir. Ben ezilmek zorunda değilim. Özür bile dilemedin. Kaç yıl geçti özür bile dilemedin. Ben senin ailene, annene, eşine, çocuğuna, kutsalına herhangi bir şey yapmayacağımı da bildiğin için böyle davranıyorsun. Çünkü delikanlılık böyle bir şey. Sen delikanlı değilsin. En çok tetiklendiğim şey de güya Jahrein Paşam içerideyken işte çalıştığımız markalar gidip buna kendileri ya da aracıları eğer istersen biz bunun sponsorluklarını elinden alırız, pandayı sponsorsuz bırakırız diye icazet almaya gitmişler. Paşam da büyüklük göstermiş. Eğer öyle bir şey varsa kardeşim dersin ki şu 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 marka, ben de gider teyit ederim ve ertesi gün, bak ertesi gün public olarak bu marka Ahmet Jahrein sonuçtan icazet aldığı için işbirliği yapmayı bırakıyorum der. Bunu da public olarak duyururum. Delikanlıysan söyle. Bekliyorum. Kimmiş o markalar? Yani sen hangi dünyada yaşıyorsun da kimi korkutuyorsun? Yok sponsorunu çektiririm bilmem ne. Bana mı gözdağı veriyorsun? Diğer yayıncılara mı veriyorsun? Nereden uyduruyorsun? Bekliyorum Allah aşkına o markaları. Ben de öğreneyim, ben de ona göre davranayım. Sen kimsin ki benim ekmeğime yıllarca yaptığım işe icazet verecek şey? Adam mısın?
Evet hanımlar beyler, ya şu son dört story için kusura bakmayın ama yapacak bir şey yok. Hani en nihayetinde karşı taraf böyle sallıyor sallıyor, ben susuyorum, bak kaç ay oldu susuyorum. Herif çıktı başladı. E ne yapacaksın? Çünkü bir yere kadar susuyorsun, ondan sonra bir yalanı kırk defa söylersen insanlar gerçek sanmaya başlıyor. İşte en basit örneği PlayStation'dan para aldı. Ben PlayStation'dan para almadım. Kendisinin aldığı ortaya çıktı. Seve seve de itiraf etti. Bu işler böyle. Yani doğrusunu suratına verme, vurmazsan bir noktada artık sen hani sinmeye ve herkes tarafından o gerçekmiş gibi kabul görmeye başlıyor. O yüzden artık böyle ileri geri konuştuğunda pat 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 cevabını veriyorum. Tadınız kaçıyor, farkındayım ama bazı şeyler de yapılmak zorunda. Yine de kanalda videolarımız var. Her türlü yayınlarımız, şeylerimiz zaten yarın yayında var. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeter ki şu uslu dursun ve artık hani beni hayatından çıkarsın. Nasıl bir aşıksa beni unutsun yani. Benim tek derdim bu. Unut lan beni gerçekten.
Ve sonrasında dramamız tam bu noktada bir bıçakla kesilir gibi kesildi. Çünkü Jahrein bunun devamını getirip hangi sponsorlar olduğunu dile getirmedi. Ve bence dile getirmemiz de iyi olmuş. Çünkü bu kavganın gittiği yer çok çok pisleşecekmiş gibi hissettirmeye başladı. Ha bir de işin Kazıklı Maria kısmı var fakat ondan hiç bahsetmedim. Çünkü ben bu kızdan hiç haz etmiyorum. Ama yorumunu da şöyle bırakayım. Değerlendirmesi size kalsın. Günün ikinci draması aslında birkaç gündür süre gelen yeni panel mevzusuyla alakalı. Yani Discord'u engellemenin hiçbir işe yaramadığının gün gibi ortada olduğu bir durum. üç gündür arkadaşlar, üç gündür yayıncılar panelleniyor ve korkunç denecek derecede olaylar yaşanıyor. Bunların en bariz örnekleri Jahrein'e yapılan yüz on iki araması, Naruto'nun yayınında yaşananlar ve Revanch'ın başına gelenler. Hemen bununla ilgili elimizdeki materyalleri de koyalım ve devam edelim.
Alo. Alo. Yok, yanlış işletmişler sizi. Ya ben tanınmış birisiyim de benim numaram e, sızdırıldığı için bazen böyle şeyler yapıyorlar. E, şimdi numaramız e, maalesef sızdırıldığı için benim numaramdan e, şey yapıyorlar. Benim numarammış. Tabii. Tabii tabii. Ben şu an canlı yayındayım zaten. Başlatabilirsiniz. Evet. Ee, ben şu anda üç saattir canlı yayın yapıyorum. kick nokta com slash Jahrein adresinden kontrol edebilirsiniz. Ben sizi aramadım hanımefendi. Efendim? Bilmiyorum hanımefendi, bu ben aramadım yani. Buyurun. Oo, bu yeni.
Tabii. Teşekkür ederim. İyi günler. Bu numaradan yüz on iki aranmış diyor. Allah Allah. Yasal işlem başlatacağız diyor. Harbiden yüz on iki aradı. Ee, bu anın klibini alsanıza. Garip. Bu ilk abi.
Alo.
Yani he.
Dayıcım e, şey söylemeye geldim. E, Ben de yayındaydım da az önce.
He.
Annem aradı. Açtım.
He.
E, şey mi geliyor mu sesim?
Geliyor, dinliyorum.
E, annem aradı, açtım, yayındaydım. Yardım edin ölüyorum dedi bir kadın sesi.
Hı.
Annem olup olmadığını anlayamadım. Hani yaralıdır, vurulmuştur, sesi tuhaf geliyordur diye.
Hı hı.
E, kapattı telefonu. Geri aradım, ulaşamadım. E, sonra annem Ankara'da yaşadığı için tek başına teyzemi aradım. Gidebilir diye.
Ha, okey. My bad ya. Wi-Fi calling'i açık unutmuşum bu telefonda ya. Ya evet evet evet.
Ee, bu ara sardılar muhtemelen şu an dayının eve de birileri polis falan gitti. Bu peş peşe yapıyorlar yani.
Anladım anladım.
Haberiniz olsun.
Arkadaşlar bugün yaklaşık üç saat boyunca bir canlı yayın yaptım. Bu canlı yayın sırasında yüz on iki tarafından arandım. Ee, yüz on ikinin kendisini aradığına inanıyorum çünkü ben de Wi-Fi calling kapalı. O yüzden Wi-Fi üzerinden beni arayamazlar. Ee, birileri benim numaramı taklit ederek yüz on iki, yani benim numaramı klonlayarak mı taklit ederek mi S S yedi yöntemiyle diyorlar. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Artık siber uz-, güvenlik uzmanı olmak zorunda kaldık bu ülkede yaşadığımız için. Benim numaramı taklit ederek yüz on iki aramışlar. Yok demişler işte ben babamı şöyle yapıyorum, karımı böyle yapıyorum. İşte story silinmesin diye söyleyemiyorum. yüz on iki beni aradı. Bir de hesap sorarcasına benim numaramı diyorum kopyalamışlar diyorum. Bunu nasıl yapmışlar diyor. Ya ben ne bileyim abi, o da sizin göreviniz. Vatandaşı korumak sizin göreviniz. üç yıldır bu insanlarla uğraşmaktan bıktım. Ne benim verimi koruyabiliyorsunuz ne beni koruyabiliyorsunuz. Öyle işte siber devreye geziyorduk, Jahrein'i yakaladık demekle olmuyor bu işler. Yani gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Ben beş kere arandım. Karım dört kere arandı yüz on iki tarafından. Ve her seferinde hı, öyle mi, o zaman hakkınızda yasal işlem başlatacağız deyip kapatıyorlar. Yani olayı sorgulamak da yok. Olayı açıklığa kavuşturmak da yok. Sonra ben yüz on iki aradım. Dedim ki benim numaramı taklit ederek sizi arıyorlar. Bununla ilgili bir işlem yapmayın dedim. O diyor ki ben bir şey yapamam. Ben sizi aramış mıyım diyorum. Onu da söyleyemem diyor. Yani çözüm yok ortada herhangi bir şekilde. Benim numaramı zaten çaldırmışsınız. T C kimlik numaram, yani her şey, yani her şeyim ortada.
Yani ben eşim üç aylık hamileyken bizim evimize bomba imha timi geldi abi. Ya bunları anlatmadık da. Gittik şikayetçi de olduk. Derdimizi de anlattık. Bir de geldiğinde polis bizden hesap soruyor. Senin numaranı nereden bulmuşlar? Vallahi bıktım, yeter ya. Yeter ya. Abi de diyor ki beni geri aradı yüz on iki, diyor ki sesinizi dinledim diyor, sizin sesiniz diyor. Yapma ya. Yapma ya. iki bin yirmi dörtte benim sesimi taklit mi edebilmişler? Acaba nasıl yapmış olabilirler ya? Benim sesimi nasıl taklit etmiş olabilirler iki bin yirmi dörtte ya? Baksan şu Allah'ın işine ya. Ablacım yapay zeka var. Yani sesi konuşmasının en çok örneği bulunan insanlardan birisiyim ben Türkiye'de. İnternette benim on binlerce saat yayınım var ya. Zor bir şey mi sence bu? Benim sesimi bir yapay zekaya dinletip onun taklidini yaptırması. Bugün revanşı aramışlar. Adamın annesini taklit edip oğlum ölüyorum demiş de çocuk ağlayarak yayını kapatıp annesinin evine koşuyor gidiyor ya. Artık teknolojiyi biraz yakalayın. Biraz anlayın yani, bu siber miber işleriyle uğraşan insanlar ne biliyorlar da bu işi yapıyorlar.
Versus Bwipo, using the Haymaker early to try to nullify a lot of the upfront damage.
Bak yüz on ikiden arıyorlar chat. Ceho ile yapılanı bana yapıyorlar şu an.
Bwipo exhausted now, flashing to try to get away.
<laughs> Panelci şerefsizler.
Canyon coming around from the side.
Bak bak.
Expect the impale here from the Skarner. Oh! Bwipo with beautiful footwork to get away from the three v one.
I genuinely thought Bwipo was dead there. He didn't flash until the exhaust between him and the bot lane of Gen G.
Hepiniz ceza çekeceksiniz oğlum.
But he's doing a good job of
Kaçarınız yok.
Their wins have been able to prey on Bwipo in the side lanes.
Birazdan kapım çalar chat.
They've been able to put him really far down, and clearly they are seeing that as
Bomba, bomba imha ekibi.
doing in that window, because I wasn't keeping track.
Sıkıntı yok. Daha önce zaten geldiler bol bol da.
But the fact that that gap was closed, Bwipo was able to get a bunch of waves on top side.
Ben çevremdekileri de uyardım dün Caho'nun yaşadıklarından sonra.
And I guess Kiin was at risk of getting dived.
Ya kardeşim sal beni sal.
sort of a fight. See if you can find it during this window.
Şurada maç izliyoruz ya. yüz on ikiden arattırmayın salak salak.
Canyon up top again, this time finding his way towards Busio and Massu, who have swapped up to this part of the map, but it's not gonna work.
Biliyoruz ne bok yediğinizi ya. Bir gün siz de patlayacaksınız.
Busio is level six now, Unbreakable Will available on the Alistar. We're talking about wombo combos a lot for FlyQuest in this composition.
Neydi bu Wi-Fi bilmem nesini kapatınca arayamıyorlardı. Neydi o chat?
Part of that includes Fate's Call from Massu, throw Busio
Away.
Oğlum bak panelciler de bu kadar rahattı.
Fiddlesticks can be such a threat in these team fights. You find that good ultimate for yourself.
Eşşoğlu eşek. Ben konuştukça senin evde küçük pipin eğleniyordur.
All right, the thing I'm still looking at, first three grubs.
O yüzden susacağım.
Bak surata bak. Anne ne oluyor anne falan diyor şu an. Baksana abi adama yaşattıkları şey. Baba şaka mısın ya?
Yani ülkemizde bir şeylerin yasaklarla değil de gerçekten çabalarla çözülebileceğinin en güzel örneği olmuş bu videolar. Yani adam Jahrein'e panelleyerek senin bilgilerini ele geçirmek benim için çok kolay demesi ve bir de onun numarasını kullanarak böyle yüz on iki işletmesi direkt Jahrein'i suçlu gösterecek bir durum. Ve bunun için devletimiz gerçekten hiçbir çalışma yapmıyor. Bu bana aşırı garip geliyor. Yasakla geç mantığıyla nereye kadar devam edecek? Bu şekilde olmaz abi. Bunun dışında drama sayılmayacak ancak Fethullah Gülen'in ölmesinin ardından ülkede neler olabileceğiyle ilgili Alper Çağlar ve Burak Sakinoğlu'nun konuşmalarıyla ilgili e, ufak bir kesiti sizlerle paylaşmanın videonun sonu için güzel olabileceğini düşündüm. O halde bu videoyu koymadan önce sizle vedalaşayım. Kendinize dikkat edin. Daha fazla bu tarz videodan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
<clears throat> Bizim ülke içinde ne olacak?
Bizim ülke içinde çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum ya. Ama muhtemelen eğer varsa hala kalan gizli de kolay çözülürler. Ve ben güçten pay alamayan bazı insanların ötüp itirafçı olacağını, bazı bilgileri vereceğini ve başka hücreleri ortaya çıkaracağını düşünüyorum.
Seninle benim yayında Börü'yü izleyelim.
Olur.
Erlik ve Ahmet trip attı on iki sene.
Olur.
Neyse yapmayalım. Şimdi ben de şöyle diyorum. Bu adamların arasındaki güç kavgasından dolayı olacak şeyi söylüyorum. Çok daha tehlikeli bir olasılık aklıma geldi çünkü. Bazıları ya zaten ben orada itirafçıydım bilmem ne kısvesi altında buraya birebir oradaki kurmayları ülkeye dönmeye başlayacak.
Şöyle olabilir.
Ee, belirli odakların işine yarıyor diye.
Açılım yaparlarsa toplu olarak alırlar hepsini. Öyle dediğin gibi olur. Hadi açılım var. Biz af ilan ediyoruz bununla alakalı. Hadi topluca gelin. En hafif şekilde ceza alacaksınız derlerse eğer, o zaman dediğin olur. Ama toplu olarak e, yakın zamanda olacağını düşünmüyorum. Çünkü onu şu an şeyle yapıyorlar. H D P'lerle yapıyorlar. Onların getirisi daha fazla.
Peki sosyal medyada hiç ilginç bir şey gördün mü? Ben ben bir şey yazacağım. Ne kadar agresif yazacağım?
Yok, çok bir, hiçbir şey yok bu arada. Yani nasıl söyleyeyim sana? Ben daha çok olay olur diye düşünüyordum. Ama bekleniyordu ya, muhtemelen ondandır. Zaten adamın kafası gidikmiş bir süredir. Konuşamıyormuş, altına falan sıçıyormuş bir süredir. O yüzden eee, çok beklenen bir şey. Çok aşırı bir şey olmadı yani.
O zaman full agresif yazacağım ben. Diyeceğim ki yani bunu
Yazabilirsin, hiç problem yok.
suçlarının paydaşı olan insanları unutmama temalı agresif bir şey yazacağım. Buna yetmez ama evetçiler de dahil. Yani şey var ya, Hiçbiri e, ya hiçbiri ya benim zaten suçum yoktu ya. Öldü gitti bitti diye unutturamamalı diye düşünüyorum.
Katılıyorum sana kesinlikle. Ama bu bir affa bakar bu arada.
Siyasette hala olan insanlar dahil.
Bak ben sana bundan bir sene sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın yapabilme ihtimali olan açıklamayı söyleyeyim mi?
Söyle.
Zamanında biz bunlarla böyle böyle bir şeyler yaşadık. O yaşanan şey o kişiyleydi. O gitti. Affetmek insanlığın temelinde vardır. O sebepten ötürü gelin dönün ülkenize.
Hı hı.
Katma değerimize faydaya sağlamaya devam edin. Yaptığınız işleri burada yapın. Biz sizleri affediyoruz.
Özellikle sosyal medyada şu anda kimse bir şey yazmazsa bu olacak, evet.
Evet.
Bence de. Ve zaten var. Ya zaten işte
Bak Jaho şey diyor. Katma değer cevheri güven diyor. Bu arada hakikaten o da var içinde.
ya, ya benim derdim benim derdim hani gönüllü olarak e, Fethullah'ın skit markını donundan koklamış doksan altı Almanya, Amerika'ya, Texas'a, charter school'lara kaçmışlar. Benim derdim e, hala Türkiye'de olan ve ilişkilerini unutturmaya e, meyilli adamlar hala olan, anladın mı? Yani on beş Temmuz başarılı olsa e, halen iktidarın içinde halen bu geçiş döneminde, yani kalkışma başarılı olsa geçiş döneminde Cumhurbaşkanı ilan edilecek adamlar hala o partinin içinde. Onu ne yapacağız?
Evet.
Anladın mı dediğimi?
Ama ona bir şey yapamazsın ki o ona bakarsan
Yani hayır hayır. E, söyle.
ya ona bakarsan o hani onların orada olmasını isteyen kişiyi yapman lazım. Onu da yapamazsın. Türkiye'nin en güçlü insanı çünkü şu an. Onlar da babalarının hayrına girmediler. Orada takılmadılar.
Tamam o zaman on üzerinden sekiz agresiflikte bir tweet atacağım. Tamam mı?
Atabilirsin, evet.
on üzerinden. Bu işi sıcak tutalım. Çünkü bu ölümle sıyrılmaya çalışıp ya biz hiçbir şey yapmamıştık ya zaten yani orada mahsurduk yani falan diyecek.
Ama bir şey söyleyeceğim. Senin dediğin isimlerden bir tanesi. Ben hadi ben isim vereyim. Yani rahatça isim verebildiğim için. Hadi Bekir Bozdağ'dan yola çıkalım. Hani Bekir Bozdağ şu anda zaten bu onları o dönem yaptığını kabul edip bu yeni bir dönem, biz buna devam ediyoruz diyor. Yani adamların onunla alakalı bir korkusu yok. Hiçbir zaman da bununla alakalı bir iş olmayacak yani. O yüzden sen onlar hep orada takılacakmış ve yaptıkları şeyleri kabulleniyormuş gibi yaz, yazacaksın.
Hayır. Hayır. Birkaç yani şimdi şöyle dediğin doğru, şu açıdan doğru. Hala öyle insanlar var ama çok büyük e, siyasi zarar getirir diye kimse artık hangi partide varsa artık başka partilerde de var, hatta başka partilerin liderlerinde de var diyelim.
E
Bu insanlara büyük zarar getirir, partiye zarar verir diye görmezden geliniyor, anladın mı? Yani e, Rezil olur. Muhalefet partisi olsun, işte güçteki partilerden biri olsun falan. O yüzden ama bunun olmaması lazım. Ama şimdi işte onların hesabının sorulması daha da e, zor hale gelecek. Aa öldü gitti ya diyecekler. Ondan sonra başka bir tane zombi yaratan şeyhe kadar aynen e, eski tas eski hamam, hatalarımızdan öğrenmeme bizim e, ırkımızın en önemli vasıflarından bir tanesidir.
Tabii ki öyle. Öyle. Ben bu arada yani günün sonunda gelin ülkenize dönün diyeceğini düşünüyorum. Bunu söyleyeyim sana. Oradan edeceği çıkara bağlı. O yüzden geleceği düşünüyorsan biraz daha temkinli gitmeni tavsiye ederim.
Peki şey ne? E, yo ülkelerine dönsünler ama cezalarını almadan ortalıkta dolaşarak bedava açık çek carte blanche gezme üzere ülkenize dönün diyorlarsa o zaman suç işliyorlar.
Yani
Yani anladın mı? Hani gir gir Fethullah'ın Teksas'ta kaçırttığı adam. İşte on sene hapisine yat, çıktığın zaman rehabilite olursun. Bu ayrı. Ama şu tamamen ayrı. Dön, elini kolunu sallaya sallaya kafana göre takıl Türkiye'de, bu olmaz.
ben öyle olacağını sanıyorum.
Bunun oldurulmaması lazım yani.
Yani yüz kişiden bir kişiyi falan yaparlar olursa. Bilmem ne imamı, şurası imamı, burası imamı. Ya şöyle, Erdoğan'ın Erdoğan geçmişte işbirliği yapıp sonradan onu satanlarla çok ciddi derdi var bu arada. Yani işte Osman Kavala, Selahattin Demirtaş. Bunların iki örneği. Üçüncüsü de bunların elebaşı olacaktır. Elebaşları. Bilmem ne imamı, şu imamı, şu sorumlusu falan. Ama derse ki eğer bu örgüt yapılanmanızı, yapılanmanızı çözün. Sizin ağababalarınızı yargılayalım. Geri kalanlar işte devam etsin hayatına. O zaman kesinlikle dönerler.
O zaman tamam. Başka bir öngördüğün tehlike var mı?
Yo. Canı sağlığı. Bölü dört ne zaman geliyor?
E, Börü eighties gelecek.
Hmm, tamam.
Miami Vice soundtrack'li.
Güzel, harika.
Börü eighties. Seni çok öpüyorum.
Ben de öpüyorum abi seni.
Artık Instagram'da da WhatsApp'ta da aşırı derecede münasebetimiz var.
Görüşürüz.
Bana rastgele emojiler göndermeni istiyorum arada. Tamam mı?
İstiyoruz. Tamam. Sözüm olsun. Ne kadar sıklık olsun?
İstiyorum. Nasıl istiyorsan sen Malatyalısın, hemşeri sayılırız biz. Ben hayatımın ilk dokuz senesi Elazığ'da geçirdim yani.
Tamam.
Malatya'yı çok severim.
Tamam.
Yani.
Tamam. Ben sana ara ara patlıcan ve şeftali atacağım o zaman.
Biliyorsun. Şeftali at, patlıcan at, muz at.
Tamam.
Ee, yani anladın mı?
Tamam.
Tamam dostum, hadi iyi yayınlar, öpüyorum seni.
Kayısı yok şeftali, o yüzden. Bak şeftali attığımda kayısı o. Aklında olsun.
Kayısıyı hayal edeceğim, anladım, anladım, anladım.
Tamam. Aha. Tamam.
Biliyorum tabii ki.
Hadi öptüm abi. Görüşürüz.
Öpüyorum.
Bay bay.
Görüşürüz.